Devlet Su İşleri'nin 23 yılda 11 binin üzerinde tesis yapıp hizmete sunduğunu belirtti. Depolama kabiliyetinin yaklaşık 184 milyar metreküpe çıktığını söyledi.
Devlet Su İşleri son 23 yılda 11 binin üzerinde tesisi yapıp hizmete verdi. Bu kadim kurumun 2002 yılına kadar yapılanların iki katını son 23 yılda yapması da gelmiş olduğu kademe itibariyle veya vatandaşlarımızın emrine sunduğu yatırımlar itibariyle son derece önemli. Bu süre içerisinde 1298 baraj ve göletimize yaklaşık 50 milyar metreküp suyu da depolamış olduk. Özellikle iklim değişikliğinin bugünlerde kuraklıkla ilgili bizleri çok etkilediği bu dönemde bu yatırımların önemini herhalde hepimiz son derece farkında oluyoruz. Depolama kabiliyetimizin yaklaşık 184 milyar metreküpe çıktığını da buradan söylemek istiyorum.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bünyesinde düzenlenen teslim törenine katıldı. Devlet Su İşleri'nin envanterine bugün ilk kez 2 adet amfibik ekskavatör katılacağını ifade etti. Özellikle taşkın, sel hadiselerinin yaşandığı dönemlerde çok önemli görevler görecek dedi.
Yine 2024 ve 2025 yılları içerisinde 100 adet trailerin teslimi planlanmıştı. Bunlardan yaklaşık olarak söylüyorum bu rakamı. Ayrılan bütçe 1.7 milyar lira civarında. Bu 75 adet aracımız gönderilmişti. Bugün de 25 adet trailerimizi inşallah envanterimize katıp bölgelerimize göndermiş olacağız. Devlet Su İşleri'nin envanterine bugün ilk kez 2 adet amfibik ekskavatör katılmış olacak. Bu da özellikle taşkın hadiselerinin, sel hadiselerinin yaşandığı dönemlerde çok önemli görevler görecek.